Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Norveç Ligi'nde, ligin beklentilerin altında kalan fakat kaliteli ekiplerinden Molde ile ligin zayıf ekiplerinden Haugesund karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Molde, deplasman ekibi Haugesund'u ağırlıyor. Ev sahibi Molde şu ana kadar çok iyi bir oyun oynamadı fakat kadro olarak rakiplerinin çok önünde. Deplasman ekibi Haugesund ise hem kadro hem de oyun olarak zayıf bir ekip. Bu mücadelede ben ev sahibinin taraftarının da desteğiyle pek zorlanmadan galibiyete uzanmasını bekliyorum. Vams, tahmin MS1 Wim, 2.5 üst oran 1.34.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.